Aman Allah'ım. Ali Doğan YouTube'a neden video atmıyor? Neden az izleniyor? Neden bir haftada video atıyor? Ne yapmalıyım? Ali Doğan sık sık video atması için ne yapmalıyım? Manyak Ali. Oh, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali. Bugün arkadaşlar TikTok'ta çığır açmış, sessizce ünlü olan bir adam tepki vereceğiz arkadaşlar. Yani adam durduğu yerden hiçbir şey yapmadan büyük bir beğeni alıyor. Çok herkesi güldürebiliyor. Mesela böyle duruyor. Manyak Ali. Şu anda takipçisi yetmiş üç milyon takipçisi var. Vay maşallah be, maşallah. yetmiş üç milyon kısa sürede ulaşmış ya. Evet, şimdi vakit kaybetmeden izleyelim. Evet, başlıyoruz. Diş fırçası kesiyor. Sonra bir de yapıyor. Şırınga. Şırıngayla lahmacun için sıkıyor. Şırıngayla ne lahmacun? <laughs> Lahmacun ne ya? <laughs> Lahmacun ne? Macun macun diş macunu, pardon arkadaşlar. Lahmacun ne? Evet, yapıştırırız. Gel abi yapıştır. Bunlar işsiz ya. Bunlar boş ver sen. Sen daha iyisini yapıyorsun kardeşim. Evet. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Basit. Bu kadar basit işte. Ne olacak? Al. Evet. Şimdi ayakkabı abi ne yapmış? Teknoloji mi yapmış ayakkabı şey yapmak için? Hey sen! Kanalıma abone olmamışsın. Yorum da yapmamışsın. Like da yapmamışsın. Niye lan? Bak. Vallahi bak yüz elli beşe arayın. yüz elli beşe arayın. İçeri kattım sizi. Hayır. YouTube'a eğilin. Ne? Yok artık ya. Bunu ben bile bakıp ya. Bu ne? Evet, yapıştı kardeşim, yapıştı, yes, yapıştı. Evet, onu el alacaksın. Şöyle takacaksın. İşte bu kadar basit. Al. Al. Bir de elle yapacaksın. Heh, bir de elle gösteriyor. Aynı. Bu kadar basit. İşte bu. Bu ne yapıyor? Sabun. Ee? Ya masraf ettin ya. Sabunu masraf ettin adam ya. Masraf etti ya. Hey reis yapıştı. Yapıştı reis, adamsın. Evet. He? Böyle yapacaksın. Açtı. Temizlik bu kadar basit. Al. Evet, ablamız spor yapıyor. Spor, telefon, adam bir adam sana yazıklar olsun. Telefon oraya koyuyorum. Onu nasıl alacak kadın? Nasıl alacak? Çok merak ediyorum. Nasıl alacak? Evet. O ne yapıyor? Onu orada alabilirsin diyor. Alabilirsin diyor. İyi de abi sen uzun. Kolun uzun. O kadının kısa kolu nasıl olacak o? Evet. Süpürge mi? Koşu süpürgemediği için evet gösteririz.
Bu kadar basit. Ne, ne boş insanlar varmış ya. <laughs> Ne boş insanlar varmış. Evet. iPhone şarj etmedin mi? Edemediniz mi? Ne yap? Bilgisayardan laptop adaptör, adaptörden şey, adaptör, o adaptörden, adaptörden telefona. Göster kardeşim. Tak. Evet. Tak. Bu kadar basit. Al. Evet. Ne yapıyor bu? Allah Allah. Bataryayı çıkaramadı, kırdı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Al bak sana gösteriyor cevabı bu. Evet. Evet. Al. Al sana bu kadar. Ne gerizekalı bir insanlar varmış ya. Evet. Portakal sıkıyor. Oğlum portakal o, o kadar yumuşak mı lan? Oğlum portakal o kadar yumuşak mı oluyor lan? Nasıl oluyor anlamıyorum. Evet. Al sana meyve suyu sıkacı. Al. Buyur. Evet, temizleyemediniz mi? O bardağı kıracaksınız. Al. Al sizi kıracaksınız tabii arkadaşlar. Ne bardağı ya, tabak işte. Tabağı kıracaksınız. Al reis götürüyor. Temizle diyor. Al. Al sen temizle. Al bu sizi, bu da sizi öğretiyor işte. Bu o hoca gibi hoca. Her şey sizi, her şey öğretiyor ya. Bu kadar basit. Al. E, uff.
Thanks bro.
<laughs> Oha. Evet, kadın dondurma yiyor.
Manyak karı.
O Oğlum dondurma da çok güzelmiş lan. Adam, kadın da çok güzel yedi acaba ha. Çok güzel yedi. Evet. Ne yapıyorsun lan? Yıkama lan. Suyu boşa israf ettin. Suyu boşa israf ettin. Evet. Abi ne yaptınız? Kesmeniz lazım. Evet. Aferin sana. Salam benim. Aferin. Aferin sana. Açtı. Gerisi gösterecek. Evet. Açamadınız mı? O yüzden kapıyı açacaksınız. Kapıyı açacaksınız. Al sana tişört. Al. Bu kadar basit. Al. Bu da pizzayı bölmeye çalışıyor arkadaşlar. Pizza böyle mi bölünüyormuş ya? Pizza böyle mi bölünüyormuş? Onu, onu anlamadım ben, piz, ben hiç pizza sipariş etmedim de.
Bu kadar basit. Elle bozuyorsun bu kadar yani. Ne kadar çok uzattınız ya. Evet. Bu net işsizlik arkadaşlar. İşsizlik. Böyle bir tembellik yok ya arkadaş. Çöp dedim aleti nedir ya? <laughs> Allah Allah. Ben koltuğum niye kayıyor? Evet, çorabı giyeceksiniz. Yapma reis. Yapma. <laughs> Evet. Çatalınız mı? Bu kaşık mı yok? Çatal batlayın. Çatal batlayı kaşık hale getirir. İşte bu kadar basit. Evet. Bu olmaz. Olmaz değil mi reis? Olmaz tabii. Olmaz. Evet. Bu kadar. Ay. Evet. Şarj kablosu ayakkabının bağlar sıkışmış. Onları çıkartacağım diyormuş. Onu keseceksin. Bak, makasla keseceksin. Bu kadar basit. Ay. Şarj aleti kurtardın yani. Ama dört yüz liralık ayakkabı gitti. Nasıl olacak bu iş? Evet. Al. Bu kadar. Ah. Ya bunlar değil. Al. Bardak tutucu yapıyor. Kola döküyor. Al sana bardak tutucu. Ona ne gerek var arkadaş? Ona ne gerek var? Al sana bardak tutuyor. Al böyle tut. Bardak al. Elle tutulur sadece. Başka bir şey yok ki. Evet. Ha. Golf atıyor adam. Oo, ayağım gitti lan. Oha. O nasıl gitti lan? <laughs> Oğlum hiç adam, hiç adam konuşmadan video çekiyor lan. <laughs> Evet, kolamı sıkıştı. Dökeceksiniz. Kolayı dökeceksiniz. Kıvıracaksınız. Al size kolayı verecek tabii elinize. Bu kadar basit. Hep basit basit kelimesini kullanıyorum ya. Kusura bakmayın. Ah, evet. Böyle değil. Sonra alacaksın. Evet. Bu şekilde alacaksın. Aynen böyle. Evet. Ekmeği kestiniz. Poşet.
Evet. Ha? Bunu ben çektim arkadaşlar. Bak. Sonra göstereceğim size arkadaşlar. Sonra size göstereceğim. Bak. Kepçeyle al. İşte. Öyle değil tabi değil mi? Öyle değil tabi. Değil diyor bak. Böyle alacaksın diyor. Kasayı dolduruyor, boşaltacaksınız diyor. Kasayı alacaksın, boşaltacaksın diyor. İşte bu kadar basit diyor. Bu kadar, bu arada arkadaşlar ben de çektim bunu. Devamı bu arada gösteriyorum.
I could be red, blue, could be green or pink or black.
Arkadaşlar gördünüz. Ben de bunu diyorum. <laughs> Hangisi daha zeki arkadaşlar? Yorumlar kısmı lazım. O mu ben mi? <laughs> Ya karşılaştırma da çok tuhaf oldu da. Neyse karşılaştırmayayım. En iyisi. Evet. Bu ne? Allah Allah. Bardağı makasa mı giymiş? Aa bunun bu. Evet. Bu çıkmıyor yerisi nasıl yapacak? Aa. Öyle miymiş? Aa. Hileye bak be. Evet. Gözlüğünüzü mü takamıyorsunuz? Yapma ya. Öyle gözünü kıracaksınız. Kırın kaç. Kır kır. dört yüz beş yüz ya gözlü kır. Yapıştı. Al sana gerizekalı. Tövbe ya. <laughs> Evet. Yes yapıştı. Yapıştı yes, yapıştı. Evet gözlüğü al. Şöyle tak diyor. Al işte. Bu kadar basit. Evet köpek takmasını çıkartamıyor musunuz? Aa kasayla koyacaksınız. Kestileri kesecek. Oo kesmezsin. Makasla kes. Olur olur kes. Kes kardeşim kes. Kes. Yes yapıştı cevabı. Al. Kemeri çıkart. Bari çöz. Al sana çıktı. Tasması bu kadar basit. Ceviz kıracak. Evet. Ceviz tat karıştı. Al sana ceviz. O kolaymış ama. Of kafa gitti. Beyne beyin niye kafayı vuruyor oğlum? Bu da beyin, bu da beyin. Öyle değil değil mi? Öyle değil tabii. Evet. Ah. Mükemmel bir alet varken niye kendini ezil ediyorsun ki? Anlamıyorum bize. Evet. Bu ne yapıyor? Gazoz kapağı açıyor mu lan? Lan açacak yeri varken niye kesiyor? Manyak abi.
Manyak abi.
<laughs> Evet. Açacaksın. Böyle bu kadar. Ay. Ay. İşte bu. Limon mu? O limon mu ya? Yeşil limon değil ya. Yeşil, yeşil ama limon değil bu. Başka bir şey bu. Neydi lan? Limon değil de adı neydi? Evet. Sen devam et kardeşim. Aynen bu kadar basit. Of, çok sulu çıktı lan. Limon mu ne? Çok sulu. Cam çekti neyse adı. <laughs> Sabun mu yapıyor? Elle, elle sabun. Ya elle de sabun olur mu ya? Sabun yapıyor. Abi Discord'dan ses geliyor arkadaşlar. Bildiğim geliyor, kusura bakmayın. Evet, sabunu koyacaksın. Fıs fıs yapacaksın. Yıkayacaksın. Yani ne gerek var da <laughs> sabun yapıyorsun ki evde? Al. İşte bu. Yumurtayı kıramıyorlar oğlum. Bunlar nasıl kıramıyor oğlum? Ya siz nasıl kıramazsınız? Güçlüsünüz. Ya boş boşuna güçlü olmuşlar lan. Vallahi. Ee, ne yapacaksın sen? Sen kırabilecek misin? Kıracak bu. Param kırar. Ah. Aynen. Bu nasıl kırdı o bunu nasıl kırmadı lan? Evet, ata su döküyor. Ata büyüyor. Vay maşallah, ne kadar tatlıymış ya. Sen ne yapacaksın Yiğit? Göster bakayım, sen de su var. Ata vuracaksın. Sen de atı çok güzel. Of. Bu kadar basit. Ama bunlar arasındaki fark ne? Evet, makas çıkmıyor mu? Ne yapacaksın? Kıracaksın. Fincanı kıracaksın. Kırmadı. Niye kırmadı bu fincan? Neyse. E sen ne yapacaksın? Onu çıkartacaksın. Ana o çıkıyor muymuş lan? <laughs> O çıkıyormuş. Aferin. Arabayı niye boyuyorsun? Lan ilk defa ses çıktı lan adamdan. <laughs> Adamdan ilk defa ses çıktı. Evet, muz. Muzu kesiyorsun. Ya muzla da bıçakla kesilmezsin be adam. Ziyan ettin bak, ziyan. Oğlum yarısı kaldı, yarısı kaldı. Muz olmuş on dört lira olmuş, ben alamıyorum, bunlar ziyan ediyor ya. Evet, muzu nasıl alacaksın? Ama öyle de iyi, şu ucundan açmaz mısın? Bu da daha kolay olmaz mı arkadaşlar? Ucundan açması daha kolay olmaz mı? Böyle daha kolay olurdu da ucundan açması da daha kolay olur aslında. Öyle biliyorum ben. Evet, peçete.
Peçete içine çağırıyor, ona atıyor. Ya aslında bu da mantıklı ama bu da daha mantıklı. Hangisi daha mantıklı, hangisi iyi bilmiyorum. İkisi de iyi aslında. Evet, al sana peçete. Al sana peçete. İşte bu. Ketçap. Niye kaçıyorsun lan? Lan niye vurdun? Yiyor, evet. Şişe çalıyor. Ben anlamadım, <laughs> ne oluyor burada? Bardağa su mu? Ne yapıyorsun bardağa? Kadın. Manyak abi ne yapıyorsun? Manyak abi. Ha. Evet, bunu ters çevir. Bu çevir. Az zeki adam. İşte bu zeki adam. Bu kadar var. Suyu dök. Abi iç. <laughs> Şöyle. İşte bu. Evet, bak oğlum adam konuşmadan ünlü oldu ya. Ben de konuşuyorum. Ben daha ünlü olamadım. Demek ki ben boş konuşuyorum. Böyle videolar gelmesi için like atın, abone destek verebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Manyak abi.